Yeniden Mutfakta'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle Mersin usulü kebap yapacağız. Etlerimizi ince ince doğruyoruz. Birazını doğrayıp tenceremize almıştık. Etlerimiz rengini değiştirene kadar tenceremizde kavuralım. İçerisine iki adet domates doğruyoruz. Birazını doğramıştım zaten. İçerisine soğan da doğruyoruz. Tabii ki et soğansız olmazdı. Soğanı dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Soğanlarımızı da doğradık. Son olarak biberimizi de doğrayalım. Biberi doğradıktan sonra suyunu çektiği için etimiz hepsini içerisine koyup karıştıracağız. Lezzet vermesi için iki diş sarımsak da doğruyoruz içerisine. Bir de etimize bakalım bu arada. Rengini değiştirip suyunu bırakmaya başlamış. Suyunu çekene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Küçük olan soğanlarımızı böyle içerisine de koyabiliriz. Arkadaşlar suyunu çekti. Şimdi biraz yağ damlatacağız.
Zeytinyağı.
Karıştıralım. Tuzunu da dökelim. Yumuşaması için biraz da su dökelim.
Şimdi kapağını kapatıp tekrar suyunu çekmesini bekleyelim. Etimiz suyunu çekti. Fark ettiyseniz rengi daha da değişti. Şimdi malzemeleri döküp karıştıracağız. Malzeme çok olduğu için biraz daha tuz ekleyebiliriz. Şimdi karıştıralım. Şimdi kapağını kapatalım. Biraz bekleyelim. İçerisine biraz da biber atalım. Toz biber. Bu şekilde sulu pişirdiğimiz zaman et yumuşacık olacak. Siz de göreceksiniz. Evet, pişti. Şimdi ocağın altını kapatıp servis için tabaklara alalım. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun.